Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de şöyle uyandım. Biraz geç uyandım canlarım. Vallahi herhalde dün akşam uyumadım. Dün akşam böyle biraz rahatsızdım. 11'de, şu an 11'de uyandım. Şöyle bir hemen çamaşırları topladım. Böyle dışarıdaydı. Onları topladım işte, böyle çarşaf falan var işte, ne bileyim. Böyle bizim kıyafetler falan. Ondan sonra yenisini astım. Yenisini de zaten dün akşam yıkamıştım. Sepetin içindeydi. Yıkandı ve sepetin içine koydum. Merve, anneciğim. Şu şeyi yapsana. Nerede bu Merve? Şu projesi çantasını hepsini şuraya koysun da. Öyle bizim Merve'nin masası. Şöyle göstereyim. Şunları bir astım. Böyle bir çarşaflar beyaz.